Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim, ben iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte AVM'de 24 saat kalacağız. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Hadi geçelim. İlk önce çanta alıyorum. İçine ne koyacağım? İlk olarak kalın bir şeyler ve nazik bir şeyler. Neden götüreceğim? Çünkü AVM hem sıcak olabilir hem soğuk olabilir. Evet, şu an seçelim bakalım. Şu an soğuk olsa bunu giyinebilirim. Bir dakika. Bunu giyinebilirim. İşte bir dakika. Bunu giyinebilirim. Elbisem ama çok kalın o. Aşırı kalın. Allah. Şimdi ben bunu giyebilirim. Allah bakın şöyle. Bence güzel bu. Ama yine de. Bunu koyalım. Bu sıcak olursa eğer bunu giyeceğim. Ve soğuk olursa havanı giyeceğim. Bence bunu giyebilirim. Çünkü bu aşırı sıcak tutuyor. Bunu koydum. Evet. Başka ne koyalım? Başka da hiçbir şey koymayacağım. Şimdi arkadaşlar giyinip geçelim. İlk önce giyineyim. Allah. Oldu lan. Bunları koyayım yani. Yani. Evet. Tamam. Koyamadım. Hadi giyinip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. İlk önce mağazaya gideceğiz. Yiyecek almak için. Evet arkadaşlar geldik işte burada. Neler alacağım? İlk önce cips alabilirim mesela. Şimdi alıyorum. Buradan bunu koyalım buraya. Sonra su da alabilirim veya portakallı süt. Portakal sütü <laughs> yanlışlıkla söyledim neydi? Başka deneyelim bakalım. Burada hayvanlar falan var. Bence bunu alalım. Evet. Allah gitti. Zaten ben AVM'lerde hep yemek falan görüyorum. Oradan yeriz. Çok güzel olur. Evet. Şimdi gidelim. AVM'mize gidelim. Evet arkadaşlar. AVM'mize geldik arkadaşlar. Burada kalacağız. Biraz yavaşlayabildim. Evet. Nerede kalacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Biraz araştıralım. Bakalım biraz. Biraz bakalım. Saat bu arada 8. Yani AVM'ler 9'da, ay yanlışlıkla söyledim. 10'da falan kapanıyor. Ben biliyorum.
Evet, şimdi bilmiyorum ne yapayım, ne yapayım. Evet, ilk önce bakıyorum buralara. Ay, burada ne kadar fotoğraf çektirmek olurdu. Böyle güzel olurdu. Bir dakika çektireyim bir tanesi. Çiçek. Evet arkadaşlar, çektirdim. Şu an yeniden gidiyoruz. Aa ne güzel, burada çiçekçi falan varmış. Çok güzel burası. Aşırı güzel bence burası. Yani şimdi ikinci kata gidelim. Bakalım ikinci katta neler varmış. Evet arkadaşlar, ikinci katımıza geldik. Evet, bakalım buralarda ne var. Bir çikolata yeri var demiştim size, böyle yerler olacaktır. Büyük ihtimalle AVM'de. Evet, burada da böyle masaj yeri varmış. Şuraya gidelim. Buraya. Burası çocuk reyonu, yani çocuklar falan var burada. Çocuk şeyleri almak için. Şimdi gidiyoruz o tarafa. Burada da kıyafetler var. Evet, burası da güzel bir yer. Akşam bunları deneriz. Evet. Evet. Burası da gözlüklü. Burada hiç kalamayız yani. Büyük ihtimalle 3. katta falan kalırız veya şuralarda kalırız. Evet, şimdi 3. kata gidiyoruz. Bakalım 3. katta neler varmış. Evet arkadaşlar, 3. kata yani sonuncu kata geldik. Evet, bakalım burada. Allah, görevli var. Bu arada arkadaşlar müdür sahibinin haberi var ama görevlilerin falan haberi yok. Tuvalet varmış. Burada ay ne tatlı ya, burası çok tatlı. Şu an arkadaşlar saat 9'muş. Şu an bir saat falan kaldı. Yani kapanmasına AVM'nin. Bir gezelim bakalım. Burası yemek yeri. Evet, yemek yeri böyle güzel. Demiştim size yemek yeri falan olacaktır. Büyük ihtimalle ve oldu. Allah. Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi saat 10'u bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi iyi saklanmamız gerek. Şimdi saat 10 oldu artık. Görevli oradan gitmiyor arkadaşlar. Şimdi gezinecek belki. Ona göre bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gitti ve ben burayı saklamayı düşünüyorum. Girelim. Evet. Arkadaşlar şu an bekliyoruz.
Bir dakika bakar mısınız? Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar bir çağırdım. Şu an ikinci kata gidiyor. Evet. Her yer kapandı falan filan oldu yani. Saat şu an 11. Yani hiç kimse yok. Sadece var. Nereye gidelim dedim de ikinci kata gidebiliriz. Neden dersin? Çünkü orada kıyafet falan mağazası falan var. Oraya gideceğiz. Hadi gidelim. Arkadaşlar oraları çekmeyi unuttum ve arkadaşlar ışıklar sönmüştü. Ben yandırdım yeniden çünkü yeniden kapatacağım. Yani ikinci kata gidiyoruz. Aa, buranın ışığı da yanmış. Arkadaşlar ben her yerin ışığını yandırmışım gerçekten. Şaşırdım. Her yer boş şu an. Biraz yavaş konuşacağım. Birden adam falan gelir. Şu an sıcaktan öldüm ve başka bir kıyafet giyeceğim yani. Açayım. Evet, bunları koyacağım hazır. Ne kadar şey getirmişim. Evet, çok aşırı sıcak. Buna göre bunları böyle koyayım. Ama şapkamı çıkartmayacağım. Bilmiyorum neden çıkartmıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar çantamı neye koyacağımı düşünüyorum ve buraya koyalım. Hayır koymayayım. Arkadaşlar bu arada ben dağıttıkça zaten para koyacağım. Mesela yemek yiyeceğim orada. Onun parasını koyacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi ne giyinelim bakalım. Evet, bunu giyinelim arkadaşlar. Zaten benim evde vardı böyle kıyafet. Evet. Aa, bundan bende de var arkadaşlar. Görmüşsünüz belki üstümde. Evet arkadaşlar, ne giyinelim diyorum. Ve onu giymeye karar verdim. Evet, bunu giymeyeceğim. Arkadaşlar çok yakıştı bu. Bunu belki gelip alırım. Bunu koyuyorum yere hemen. Deneyeyim. Oh my god. Bu galiba bende vardı. Galiba vardı bu arada. Evet. Bakalım başka yerlere gidelim. Aa, buradan şey çizgi kal. Ay, hayır. Bunun adını bilmiyorum. Allah ne oldu? Allah Allah Allah. Ne oluyor? <laughs> Bir dakika. Heh. Aa, böyle bir şey mi olur? Bir dakika. Ben bu renkte istiyorum. Bir dakika. Heh, bu renkte ve süs. Bismillah. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Şu an yedim, karnım ağrıyor. Şu an doydum. Evet. Şu an buraya geldik. Burada masaj yeri. Çantamı buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Bunu giyeyim. Ve gözlüğümü falan çıkartayım. Evet. Ben buraya bir defa gelmiştim. Evet. Şu an masaj yapacağım kendime. Evet. Masaj yapıyorum. Bir şeyler istiyorum. Evet. Bu kadar yeter. Bence yeter. Kıyafetimi nereye koydum? Nereye koydum? Evet. Buradaymış. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci kata gidelim ve ben aşağı çıktım şu anda. Galiba üçüncü kat yoktu. Yine de gidip bakalım arkadaşlar. Evet. Üçüncü kata gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldim. Şu an tuvalete gireceğim. Buraya giriyorum. Hop. Evet. Tuvaletimi yaptım. Ellerimi yıkayalım. Bir dakika. Kamerayı falan buraya koyuyorum kameramı. Evet. Elimi yıkadık şu an. Buraları falan yiyeceğiz. Bir şey istemiştim. Şimdi oturuyoruz. Aşırı güzel bir yer. Görüyor musunuz buradaki papatyaları? Yani papatya mı galiba? Papatya galiba çiçek. Yani çiçek. Çiçeği görüyor musunuz? Aşırı güzel. Evet, şimdi gidip yemek yiyelim. Çünkü ben aşırı acıktım. Aşırı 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 acıktım. Şu an çantamı götüreyim, bekleyin. Kameramı götürüyorum ve çantamı götüreceğim şimdi. Allah başımda. Evet arkadaşlar, gidip yemek yiyelim. Evet arkadaşlar geldik. Şu an buradayız. Hiç kimse yok. Ve ışıklar var. Ve ben bundan yemek istiyorum. Bakın. Yiyorum şu an. Aşırı lezzetliydi lan. Ben buraya normal günlerde de gelirim. Gerçekten gelirim. Evet, başka ne yerim? Donut yerim. Donut. Yeriz yani. Bekleyin. Bir şey oldu. Hı. Evet, bence aşırı güzel bir yer burası. Siz de gelebilirsiniz. Yani aşırı güzel bir yer. Evet arkadaşlar. Şu an artık saat 5 oldu. 5:30 falan oldu. Eve gitmeye giyineyim falan. Ne yiyeyim o zaman?
Evet arkadaşlar. Evet. Soğuk olmaya başladı bu arada. Evet. Telefonu da o tarafa koyayım. Allah. Yok. Evet. Bunu Allah. Bunu da koyayım. Eve gidince yine açacağım kamerayı. Evet arkadaşlar, şimdi fark ettim. Gözlüğümü orada bırakmışım. Yanlışlıkla orada bıraktım. Evet, şu an pijamadayım biliyorum. Şu an uykum gelmeye başladı ve ben uyuyacağım. Video montajı falan yaptıktan sonra arkadaşlar bir konuda açıklık yapmak istiyorum. Arkadaşlar benim derslerim olduğu için ben atamıyordum video falan. Şimdi artık sık sık video atmaya çalışacağım. Görüşürüz. Bay bay.